Evet, genelde bir marka ile ilgili iki hafta arka arkaya video çektiğim hiç olmadı. Yani hiç buna sebep olan bir şey olmadı. İlk defa bir şey oldu. Ee, Papara ile ilgili geçen hafta bir video çekmiştim biliyorsunuz. Videodan sonra arkadaşlar beni aradılar. Ee, teşekkür ederim öncelikle e, ilgilerinden dolayı. E, videoyu seyrettiklerini söylediler. Ve e, bu da normal bir şey. Yani hani e, denk geliyoruz buna. Teşekkür de ediyorlar. E, bu da normal markalar için. Fakat diğer markaların yapmadığı bir şeyi yaptılar. E, bahsettiğim konular yaklaşık bir hafta içinde siz orada bahsettiğim konular ve bir de telefonda özel olarak söylediğim konular hepsini çözdüler. Yani e, gerçekten Papara e, takımı e, dikkat çekici bir takım. Onu söylemekte yarar var. E, çünkü hani evet sorunları biliyoruz, teşekkür ederiz derler genelde. E, sorunları biliyoruz, onlar üzerine çalışıyoruz diyenler olur. Bazen onlar hiç e, o konuya girmeyenler olur. E, ben birkaç tane şey söylemiştim. Bir tanesi bazı post cihazlarında özellikle e, Papara'nın çalışmadığını söylemiştim. Şu an geçen hafta içinde denediğim bütün post, o post cihazlarının hepsinde Papara'nın şakır şakır çalıştığını gördüm. Arkasından e, sizinle konuşma, yani videonun içinde bundan bahsetmemiştim ama videodan sonra e, arkadaşlar aradıklarında onlara söylediğim bir konu vardı. E, benim için önemli olduğunu söylediğim. O da şu, e, hani yurt dışına birçok yere e, genelde e, para gönderme işlemi Papara üzerinden gerçekleşebiliyor ama e, bunun dışında bir de e, benim özellikle tercih ettiğim Amerika gibi bir yere de para gönderilemiyor olduğunu söylemiştim. Bakın Papara'nın iki gün önce yaptığı e, update işlemi hemen şurada gayet net bir şekilde yazıyor. Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık'tan sonra Amerika, Kanada ve daha birçok ülkeye en uygun e, ücretlerle kolayca ve hızlıca para gönderebilirsin. Üstelik ilk işlemin ücretsiz diyor. <laughs> Harika. Yani gerçekten harika. Ee, bu işte e, beklediğimiz e, marka ilişkisi, beklediğimiz human centric e, company, yani şirket yapısı, e, insan odaklı şirket yapısı işte böyle bir şey. E, hem de finans sektöründen gelmiş olması da benim için çok ilginç bir e, tecrübe oldu. Çünkü finans sektörüyle ilgili genelde bu işte haber site şeylerinde, kanallarında filan duyarsınız. İşte finans sektörümüz çok iyidir falan filan diye. Ben genelde şunu söylerim ha, finans sektörüyle ilgili. Ya finans sektörü bu kadar iyiyse mesela yurt dışından bir çek aldığımda neden bir buçuk ayda ancak o çeki e, gerçi e, geçmesi sağlanabiliyor? Swift'ler niye iki gün üç gün sürüyor? Yani bunları sorduğunuz zaman e, ortaya bir şey çıkıyor ki finans teknoloji sektörünün teknolojisi öyle canavar bir teknoloji falan değil. İki tane hani e, göz boyama e, şeyle bu iş olmuyor. Yani yüz tanıma, işte gözünden bilmem ne tanıma falan gibi göz boyama işleriyle bu iş olmuyor. Finans sektörünün eğer teknik anlamda doğru çalışıyor olmasının en güzel yöntemi paranın bir yerden bir yere en hızlı şekilde ulaşmasını sağlayabilmekle ilgili. Bu arada e, konuşurken Papara ekibi Fast'ın da arkasındaki hani önemli motivasyonlardan birisi olduğunu söyledi. Benim için çok önemli. Bravo. Yani gerçekten işinizi doğru yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben de tebrik ediyorum sizi.